Sana kötü bir haberim var Fatma.
Ne?
Tatlıyı kediler yiyor. Koş Fatma koş. Pardon, yemiyormuş.
Bu seni kandırır, gel yavrum.
Anne git tatlımın şerbetini böyle biraz daha üstüne dökerek dökerek böyle yedir, hani yapıyorsun ya evde.
Sana izin veriyorum anneciğim, tatlıyı alabilirsin. Anneciğim, istersen artık hazırlanabilirsin.
Hadi ona iki tane tuz at.
Hayır ya.
Hadi anneciğim çabuk. Fatma, kayınvaliden yeterince yardım etti mi sence?
Annem böyle değil, yavaş evde böyle değil yani.
Nasıldı?
Çok panik oldu. Bana hiç yardımcı olmadı. Tek başıma yaptığım gibi oldu hep.
Burma tatlısını kontrol eden gelinimiz salatası için doğradığı soğanları tuzla ovuyor. Ardından maydanoz doğruyor. Fatma, 15.000'i alacak mısın?
Alacağım. Oğluma tablet alacağım.
Hayallerin gerçek oldu Fatma. Belki de birinci sen olacaksın.
Bence başardım.
Başardın gelin hanım.
<laughs> Başardım bence.
Fatma, annenin şivesi var mı?
Oo, benim de var.
Konuş bakalım.
Ne yapıyorsun? Nereye gitsen? Oo, sen daha yetiştirmedin mi?
Eyvah, yandı mı yoksa?
Sesi duyuyor musunuz?
Duymaz mıyım gelin hanım? Ana yemeğin yanında servis edilecek közlenmiş biberleri kontrol eden gelinimiz limon ve domates dilimliyor. Limonlar ne için?
Limon nereye kullanacağım mikser? Sence tahmin et.
Tabii ki ciğerin yanına.
İçli köftenin yanına koyacağım.
Evet, bir de içli köftenin yanına. Ve domateslerimiz de hazır.
Annem geldi.
Anneciğim, daha kızın giyinemedi. Kalan süresi sadece 6 dakika.
Hadi hadi koş. Gel, gel de gene koy.
Giyineceğim anne.
Git de gel gene koy.
Mutfağı toparlayan yarışmacımız közlenen biberleri fırından alıyor.
Üstümü giymeye gidiyorum.
Koş Fatma koş! Anneciğim başardın. Her şey tamam mı?
Masasını da kurdu, yemeklerini de hazırladı. Bir köftesi pişecek, o da sıcak olması lazım.
Sence hakkınızı verecekler mi?
Herkesin vicdanı.
Kimden yüksek puan bekliyorsun?
Hatice'den bekliyorum.
Kaç puan bekliyorsun?
7-8.
Bak kızımız da geldi.
Ay anne. Bak güvenini boşa çıkarmadım annemi.
Ellerine sağlık.
İşte kayınvalideler de geldi. Hadi karşılamaya gidelim. Çabuk gelin hanım çabuk.
Buyurun.
Merhaba, ben Zeynep.
Merhaba teyzeciğim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alayım mı pardesünüzü?
Aa, evet, teşekkür ederim.
Çantanız?
Çantam yanında kalsın, teşekkürler.
Tamam. Buyurun. Hoş geldiniz.
Nasılsın gelin hanım?
Ben Fatma. İyiyim, sağ olun.
Teşekkür ederim, ben de Hatice.
Hoş geldiniz. Çantanızı alayım mı?
Yetiştirdin değil mi?
Yetiştirdim çok şükür. <laughs>
Aferin sana.
Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın Zeynep Hanım, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ ol. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden. Siz nasılsınız Seher Hanım?
Sen nasılsın Seher Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hanımlar hoş geldiniz.
Siz iyisiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Hoş geldin Filiz Hanım, nasılsın?
Hoş bulduk. Hoş bulduk Hatice Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Cümleten hoş geldiniz soframıza.
Zeynep Hanım nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın Gülser Hanım?
İyiyim, sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti? Yoruldun mu? Yorgun musun?
Yok, ne yok, ben bir şey yapmadım ki. Ayakta dikildim ancak.
İyi, iyi.
Hoş geldiniz. Ben Fatma.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Memnun olduk.
Anne otur.
Gelin hanım eksiğin var mı?
Yok sağ olun. Her şeyi yetiştirdim, yetiştirdim.
Tamamlayabildin mi masanı?
Mutfağıma da bakmak isteyen varsa buyurun baksın.
Ne diyorsun?
Bakarız.
Ben baktım.
Mutfağım... Ay buyurun canım.
<laughs>
<laughs> Hoş
Buyurdum, merhaba.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş
Hoş geldiniz
Hoş
geldiniz.
tekrardan.
geldiniz.
Geldi.
Çok
Sağ olun, çok
Bugün
şıksınız.
incesiniz. Sağ olun.
ayrılacağız.
Vallahi önce ben baktım bugün.
Siz de bakmak isterseniz buyurun siz de bakın.
Arz eder
Olur.
Hani
gider bakabilir.
O Filiz Hanım'ın ihtisas alanına
çorbalara başlamadan.
O
giriyor.
Tamam buyurun bakabilirsiniz.
şeyi, kuralları bozmayalım. Şimdi yapmazsam ona da diğer kayınvalideler bana
Tabii
Evet.
ceza alır.
zaten direkt davet etti yani. Buyurun geçin isterseniz.
Ha yani olur. Benim için sakıncası yok.
Seni davet etti. Git bak
Tabii
Bakarım.
Filiz Hanım.
biz de o sırada
Ben de
Tamam.
sofrayı...
çorbalara başlayayım mı o zaman?
Aynen.
Her şey tamam değil mi?
Her şey tamam.
Aman şükür süper yetişti.
Evet, yetişti.
Nasılsın Gülseren Hanım, iyisin?
İyiyim, Allah'a şükür.
Nasıl geçti?
Yetiştirdik, iyi.
İyi hadi bakalım.
O mutlu, ben yetiştirdim diye.
İyi sen de al çorbaları dök getir o zaman bize bari.
Tamam Zuhal Hanım.
Hem de Filiz Hanım'ı yalnız bırakmamış olursun.
Elini sürme, el alttan tut.
Al bakalım.
Alttan tut.
Yani evet. Güzel, temiz mutfağı.
Zeynep Hanım nasıl buldunuz sofrayı final günü?
Final günü zayıf buldum.
Zayıf mı? Niye?
Çok karışık.
Diğer günlere nazaran mutfağımız güzel, derli toplu, temiz. Aferin gelin hanım sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aferin canım.
Neyi karışık?
Nesi karışık?
Yani uyum içinde değil.
Efendim?
Uyumlu değil hiçbir şey.
Hiçbir şey. Ama her şey sarı, altın, suplalar.
Ama her şey yok ama yok şimdi. Ama çok eksik yani karışıklıklar var.
Neyi uyumlu değil mesela?
Neye eksik Zeynep Hanım?
Eksik yok. Sadece tuzluklar yok.
Neye eskik? Sade tuzluk yok.
Tuzluklarımı ben normalde tuzlu yapıyorum yemeklerimi. Hani isteğe göre getiririm.
Sen gene koy, gene koy. İsteyen yesin, koy.
Sonradan koymak bir şey değil. Biz de sonradan çatalları, kaşıkları koyduk. Kabul edilmedi.
Nasıl?
Tamam bir tek tuzluk yok. Başka?
Tamam, tuzluk yok, başka bir şey yok.
Tamam ama. Ama beğenmedim yani. Karışık buldum.
Ya mesela neyini beğenmedin?
Uyum mesela yani karışık buldum.
Hay nesi karışık açıklayabilir misiniz?
Neyi karışık anladın mı?
Açıklayabilirim. Örneğin
Kaşıklar uygun, bunların hepsi uygun, neyi
Hepsi uygun renkler.
yok
karışık?
Karışık buldum diyor Zeynep Hanım. Uyumsuz diyor sofradaki renkler falan diyor.
Karışık olan ne?
Ya onun tercihi, bir şey diyemem ama yemek takımları buraya mı ait, siz mi getirdiniz?
Yemek takımları bizim.
Buranın.
Çatal kaşıklar da buranın herhalde.
Buranın bizim yoktu, ne yapayım?
Çatal kaşıklar buraya ait, yemek takımları buraya ait.
He.
Dün biz dünyanın eşyasını getirdik ama siz bizim soframıza fena değil dediniz.
Ama benim bunun yok yavrum, ne yapayım yok. Hayır, ben bir şey demedim.
Fena değil dediniz, kayıtlarda da görebilirsiniz. O sofraya fena değil dediniz. Çiçeğimize, böceğimize, her şeyimize fena dediniz.
Güzel dedi, kötü.
Dört dörtlük bir davet sofrasıydı masamız
Hayır, kötü demedim ki.
Ben fena değil dediğini
Fena.
Evet dedi ya, idare eder, fena değil dedi.
hatırlamıyorum Gülser Hanım'ın. Başkası mı?
Kayıtlarda görürsünüz.
Ben güzel dedim, kötü demedim.
Ya o sofra derseniz ben de buna fena değil diyorum.
Tamam, fena değil.
İdare eder yani.
Şimdi şunu ekleyeyim yalnız söyleyeceklerinize Filiz Hanım.
Filiz Hanım. Bana göre en güzel bugüne kadar benim soframda dahil en güzel masa sizin.
Efendim? Evet. Bak bu Dünkü masa düzeni güzeldi, fena değildi ama benim gelinimin masası kadar da dört dörtlük değildi.
Peçetesi yoktu yanlarda fazladan yani bir iki tane koyduk kaşıkların oraya. Kullanacağımız peçete yoktu, kendimiz aldık.
Tuzluktan başladılar. Ay bir tek tuzluk. <laughs> Bir şey demediler ama tuzluğa nasıl fark ettiler tuzluğu onu anlamadım.
10 puan aldığını rahatladın mı?
Evet, hak ettik ki verdi.
Zeynep Hanım'la.
Bir samimiyetimiz yok,
Heh.
Bir samimiyetim yok, merhabalığım yok.
birbirimizi tanımıyoruz. Rahatladı mı? Ne
Burada da bir
Pardon
münasebet canım.
samimiyetim yok.
Zeynep Hanım, 10 puanlık bir sofra mıydı?
10 puanlıktı. Bir
10 puan vermeniz için kusursuz olması lazım. Yemeklerin de, servislerin de, lezzetlerin de.
servisi kusursuzdu.
Ama dün siz bana 3-4 tane olmayan şey söylediniz diğer hanımlarla beraber.
Ama şöyle dedim, bir tek şeyi söyledim. Çin böreği sert olmuş dedim.
Tamam, onun dışında da başka şeyler de vardı.
Onun dışında bir de soğanın kabuklu soğan dolmasının dışı içi çok lezzetliydi, güzeldi.
Hah. Pişmiş dediniz.
Dışı pişmemişti dedi.
Dışı sertti, başka bir şey demedim.
Tabii.
Dışı pişmemişti dedi.
Şimdi bundan bile mesela normalde puan kırıyor ya hanımlar.
Evet.
Onu söylemek istiyorlar ama
Onu söylemeye çalışıyorum.
Ama her şey çok
verdi
Hani bugüne
güzel.
yani.
kadar öyle şeylerden puan kırdınız değil mi hepiniz? Tuzu eksik pişmemişti.
Evet. Evet.
Evet.
Dün niye kırmadınız onu merak ettik.
Ama dün o kadar göze çarpacak bir şey yoktu benim
Yani
Hayır.
için.
Ama ben ne diyorum?
ama ele
Bunlar sizin bize puan kırma sebepleriniz olarak yansıdı hep.
Kesme çorbam bence çok güzel oldu çünkü kemiğimi haşladım. Sosum gayet güzel oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.